Süper Patates 6. Süpermarkette Karnaval. Süpermarkette her zamanki gibi bir geceydi. Mağdur sebze ve meyvelerin kurtarıcısı Süper Patates tüm gücüyle diğer sebzelerin şişirdiği balonları bağlıyordu. Çünkü bu gece süpermarket karnavalı başlıyordu. Sebze ve meyveler telaşla son hazırlıkları yapıyorlardı. Mor balon hazır havuç dedi Süper Patates. Afiş çalışmaları nasıl gidiyor salatalık? Gayet iyi dedi salatalık. Biraz daha boya almaya gidiyorum. Harika dedi süper kahramanımız. Bu karnaval için çok çalıştınız. Hepinize teşekkür ederim. Süper eğlenceli, rengarenk bir karnaval bizi bekliyor. Ama herkes süper patates ile aynı fikirde değildi. Siz öyle sanın diye söylendi kaçak bezelye. Anlaşılan karnaval için bazı planları vardı. Renkleri sevmiyorum. Eğlenen renkli sebzeleri ise hiç sevmiyorum. Bu harika icadımla her yeri gıpgri olacak. Ha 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 ha.
Gıpgri.
O sırada süper patates karnavalın açılış konuşmasını yapıyordu.
Yani bu renk olacak.
Sevgili süpermarket sakinleri, aylardır bu karnaval için çalışıyoruz. Sonunda karnaval günü geldi çattı. İşte şimdi karnavalı iptal ediyoruz diye tamamladı kaçak bezelye. Sebzecikler yepyeni icadımla tanışın. Renk emici Ultra 5000. Renklerinizle vedalaşmaya hazır mısınız? Ha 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 ha. Kötü kötü gülen kaçak bezelye yepyeni icadını yeşil biber ve havuca doğrulttu ve zavallı sebzeciklerin renklerini çekmeye başladı.
Yeşil biber bu.
Şimdi sıra kimde acaba diye bağırdı kaçak bezelye. Kırmızı biber, sana bundan sonra yalnızca biber diyeceğiz. Çünkü artık kırmızı değilsin. Sen de artık gri fasulye olacaksın yeşil fasulyecik. Aa, selam yaban mersini. Gri sana çok yakıştı. Kaçak bezelye süpermarketteki tüm renkleri ele geçirmeye kararlıydı. İmdat diye bağırdı. Gri Mersin, bizi kurtarın. Bu çaresiz gri sebzecikleri kim kurtaracaktı? Tabii ki...
Süper.
Olamaz. Sebzecikler dedi süper patates endişeyle. Rengimle birlikte tüm gücümü de kaybettim. Kaçak bezelye bize ne yaptı böyle süper patates? Bilmiyorum domates, bilemiyorum. Ama ben portakalım, domates değilim. Süpermarketin tüm renkleri gitmişti. Balonlar, afişler, bayraklar, kostümler, her şey renksiz ve öyle sıkıcıydı ki. Bunu neden yaptın kaçak bezelye?
Hiç sormayacaksın sanmıştım süper püreciğim dedi kaçak bezelye. Aslında bunun pek çok cevabı var ama en önemlisi çünkü canım öyle istedi. Ha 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 ha. Kaçak bezelye kötü kötü gülerek süpermarketin diğer reyonlarına doğru gitti. Galiba karnaval başlamadan sona erdi dedi umutsuz bir ananas diğerine. Bir dakika diye durdurdu onu arkadaşı. Şu gelen renkli sebze de kim? Salatalık. İhtiyacımız olan boyayı buldum süper patlı. Buraya ne oldu? Herkes nerede? Salatalık diye bağırdı süper patates umutla. Kaçak bezelye tüm renklerimizi aldı. Bizi bu durumdan ancak sen kurtarabilirsin. Harika bir planım var. <clears throat> Süper patates ve sebzecikler renklerini geri almak için hemen işe koyuldular. Yaban mersinleri diye bağırdı süper patates. Yardımınıza ihtiyacımız var. Salatalık, yeşil boyanı hazırla. Salatalık yaban mersinlerini güzelce yeşile boyadı. Havuç artık yeşil olan yaban mersinlerine maskelerini taktı. Domates ise onlara birkaç oyunculuk dersi verdi. Haydi yaban mersinleri dedi süper patates. Kaçak bezelyeyi bulun. Bezelyeymiş gibi davranıp renklerimizi ondan geri alın. Yaban mersinleri, kaçak bezelye görünümlü renklerin koruyucusu. Yaban mersinleri kısa süre içinde kaçak bezelyeyi buldular. Kaçak bezelye ise hiç şüphelenmemişti. Bu şey çok ağır, çok yoruldum diyerek renk emici icadını yaban mersinlerine uzattı. Biraz da siz çalışın. Şunu alın ve renkli şeylere doğrultun. Bir şeyler yapın işte. Yaban mersinleri söyleneni yaptılar. Kaçak bezelyenin rengini ve tüm gücünü aldılar. Ardından renk emicinin ayarlarını değiştirip renk püskürtücü yaptılar. Ve domates yeniden kırmızı, portakal ise yeniden turuncu oldu. Süper patates de hangi renk olduğu asla tam olarak anlaşılamayan patates rengine geri döndü. Sonunda tüm süpermarket eski renklerine kavuşmuştu. Ve şimdi karnaval zamanıydı. Karnaval tüm renkleriyle eğlenceli bir şekilde devam ederken Süper Patates yaban mersinlerinin rengarenk eserini gördü. Yaban mersinleri dedi sevinçle. Eseriniz harika olmuş. Keşke kaçak bezelye de burada olup görseydi.
Burada kaçak bezelye.
Kaçak bezelye demişken sahi nerede o? <laughs> Gördün mü nerede olduğunu?
<laughs> Evet, bacalarını açayım.
<laughs>